Şimdi Binance şey attı arkadaşlar, bir tane tweet attı. Güncelleme yapmışlar. Türk sitesini çevirince şu oluyor. Sorumlu trading teşvik ediyoruz. Kısa süre önce hesabınızda belirli bir süre boyunca alım satımı devre dışı bırakmanızı izin veren isteğe bağlı bir işlev olan bekleme dönemini tanıtmış. Öyle olmuyor tabii Türkçe şey. Bu cooling off period diye bir şey yapmışlar. Şöyle geliyormuşsun buraya ve şu grid trading'de cooling off'u aç diyormuşsun. Şey oluyormuş. Trading almayı satmayı şey yapıyorsun, hani trading'i kapatıyorsun hesapta. Belli bir süre boyunca, işte bir hafta, işte 10 gün, bir ay, bir yıl neyse, şurada tarihlerini ayarlıyorsun. Ona göre hesabında şey yapamıyorsun. Al sat yapamıyorsun. Yani diyor ki don't use Binance <laughs> diyor. Şerefsizler. Bizim hashtag var ya, don't use Binance, don't use Binance diye atıp atıp duruyorum ya. Binance da diyor ki kardeş diyor param yok benim bak. Şunu yeter de kafanıza çaktık çaktık çaktık, hala alsat peşindesiniz. Siz bir siktirin gidin. Bak cool off yaptık size diyor. Kapat diyor şeyini, tradingini. Elleme ya. Benim seninle derdim yok benim. Bir tek benim madenciyle derdim var diyor. Araya siz kaynıyorsunuz. Ben o madencilerden ucuza bitcoin toplamak için dumplayıp duruyorum bunu. Olmayan bitcoin'le. Arada siz de 50 tane 100 tane bitcoin alıyorsunuz. Ondan sonra onu çıkartmak için uğraşıyorum. Çıkamıyorum işin içinden. Siz diyor cool off mul off yapın diyor. Cool off'u yapın onu, bir sonra bir siktirin gidin diyor. Tamam mı siz? Karışmayın siz benim işime diyor. Bu ne biliyor musun? Yani bu yaptıkları küçücük küçücük de yazmışlardır buraya böyle, tamam mı? Bak please diyor, do not enable this feature when you have open positions or pending orders diyor. Yani diyor ki lütfen diyor sakın ola açık bir pozisyonunuz varken diyor marjinde orada burada ya da şeydeyken herhangi bir order girdiysen, satış order falan yani işte bir şey pozisyon açtıysan diyor, atıyorum Bitcoin 37 binde açtıysan satış order'ı diyor, bu olayı aktive etme sakın diyor. Çünkü diyor bu olayı bir kere aktive edersen diyor, bak once this cool off period is enabled diyor, aktif oldu diyor, bir daha diyor geri alınmaz diyor. Bütün diyor şeyler, özellikler, trading özellikleri ve konfirmasyon butonları kapanacak diyor. Ta ki diyor o periyot şey yapana kadar. Sakın ola ellemeyin bunu. <laughs> Yanlışlıkla confirm confirm derseniz, onaylarsanız trade made yapamazsın. O arada da ya bu pumplanmaz nasılsa, hani al sat yaparım ben kafasıyla giren o %3 %5'çiler var ya şuradayken. Ya şu dirence gelirse ben burada satarım, ne olursa ne olur buradan gene düşer bu diye olanların hepsini aldılar işte şimdi. Tıkladı onlar mesela. Tıklayınca al sat kapandı hesapta. Hop hemen pumplandı. Tweet attım ya acaba yoğunluk ne tarafta diye. Hani şuralarda orderlar varsa ve o adamlar şey yaptıysa, Şu özelliği aktif ettiyse geçmiş olsun, gitti. O coinler gitti artık. Onları alacaklar. Kapatamıyorsun çünkü. Yani o fat finger deniyor ya ona. Tombul parmak sendromu. Yanlışlıkla tıklıyorsun oraya. O. Binlerce adam yapacak bunu şimdi. Yani binlerce adamın hesabını bloke edecek Binance. Ve bunu milletin kendi isteğiyle yapacak. Cool off period. Sorumlu ticaret trading şeysi diyor bir de sorumlu şeyi. Tamam, sorumlu şey. Hani niye bir kere açılınca bir daha kapanmıyor kardeş? O periyoda kadar. Hani şu aralıklarda kapat diyorsun trading'e. Sonra vazgeçtim kardeş, ben aralığı değiştirmek istiyorum. Niye bunu yapmıyorsun? Tombul parmak avı burada işte. <laughs> Eskaza balinanın biri yanlışlıkla yani 2021 yerine 2022 yapsa mesela sıçtı. Yani start date diyor ya burada. Şöyle şey yapayım. Daha bir göstereyim. Göster yok mu ya? Resmi yeni sekmede aç. Ha, şurada start date diyor ya. Bugün başladı 2021, işte bir hafta sonra bitecek mesela. Eskaza bunu 2021 yapsa, 2021 yerine 2022 yapsa sıçtı. Confirm dediğin anda 2020'ye kadar o hesabı kullanamıyorsun. Al sat yapamıyorsun hesap. Ve açık order'ın varsa mesela satışın var mesela atıyorum 60 bin dolarda Bitcoin satışım var diyelim, gitti. 60 bine geldi mi o order'ı kaldıramıyorsun. 60 binden 100 bine gidecekse bile o order duracak, alacaklar 100 Bitcoin'ini gidecekler yani. Sen kendi isteğinle yaptın, kilitledin diyecekler işte. Yapacak bir şey yok. Aynen öyle mam. Diyorum ya adamlar yani bas bas bağırıyor aslında. Ya bir siktirin gidin ya. Seninle işim yok benim. Yapmayın trade mate. Alma, al, long açma kardeşim diye bağırıyor. Her long açtığında çekiyor ya kafasına. Açma diyor. Açıyorsun. Discord'da bugün dedim ya adamlar bas bas bağırıyor açmayın diye. Hala alacağım alacağım diyorsunuz. 5000'e düşse bile alacağım diyorsunuz. Ne yaptı adam, böyle bir şey getirdi. Herkese yapamıyor tabii bunu direkt yani olsa hani öyle bir şey olsa, imkanı olsa, yani imkanı var ama hani yapabilse onu zaten kapatacak yani direkt. Bir kere yaptı onu biliyorsunuz daha önce. 10 binden 3 bine çakılırken 2 gün borsayı kapattı. Zorla dumplattı Bitcoin'i. Şimdi yapamıyor onu, bir kere yaparsın onu. Bir daha <laughs> yapmaya kalktın da sıkıntı çıkar. İsyan çıkar. Don't use Binance daha çok kullanmaya başlanır Twitter'da. Sorun. Ne yapacaksın? Fat finger bilmem ne. Hani sen hani fat finger olmasa da bile ya bu neymiş ya diye bir deneyecek insanlar bunu, tamam mı? Bir kere o açacak bunu. Bu neymiş ya diye. Yani bir hafta bir bakayım diyecek. Hani neymiş bu diye deneyecek çünkü hani insanın başına ne gelirse ya meraktan ya meraktan gelir ya o mevzu. Bir kere deneyecek çoğu kişi bunu ve çoğu kişinin hesabı kilitlenecek. Binance diyecek ki sen kilitledin kardeş, bana ne yani? Hani Ethereum almışsın sen, atıyorum işte 2300'de şuradaki dirence koymuşsun satış 2600'e, buradan düşecek diye, değil mi? Buradan ben pampladım, ne yapayım ben? Sen de kitleyeceğin tutmuş yani. Ben mi dedim sana kitle diye? Hatta uyardım sana burada. Hani bak bir kere açtı mı bir daha kapanmıyor diye. Periyot bitene kadar. Yani şey bir garip.
Olay. Yani şey, yoğunluk nerede bir göreceğiz bakalım. Yukarıda mıymış, aşağıda mıymış? Kimse satmıyor ya zaten. Şuralara orderları sokturtmuşlardır herhalde millete. Yani şey bile yapabilirler yani. Biz böyle bir sistem getirdik. Sen kitlemişsin. Kardeş ben kitlemedim. Benim sistemimde kitlenmiş gözüküyor. Onu bile yaparlar. Ve hiçbir şey de anlatamazsın yani. Yani sistemde kitlenmiş gözüküyor diyor adam. Ne diyeceksin? Çekim de yapılamıyor mudur? Bilmiyorum, ben kurcalamadım onu da. Hani bakmadım da şeye. Kitli. Ya belki de herkesinki default olarak kitli. <laughs> Şu an ondan pumplanıyor. Kimse satamadığı için ya da kimse alamadığı için. Ya diyorum ya hani şey yapabilir yani. Kitlemişsin. Ya ben kitlemedim ya. Yok öyle bir şey. Benim sistemimde kitli gözüküyor. Ne diyeceksin herife? Diyecek hiçbir şey yok. Adam sisteminde kilitli gözüküyor. Ne diyeceksin? Sen kitlemişsin diyecek adam. Ya ben kitlemedim kardeşim. Hani ne kitlemesi, ne diyorsun, ben bunun ne olduğunu bile bilmiyorum. Ben de kilitli gözüküyor kardeş. Hani bunu ben yapmadığıma göre ya hacklenmişsin o yapmış ya da bana sen yalan söylüyorsun, kitlemedim diyorsun diyecek. Hatta utanmasalar şey bile yaparlar. Ya bize herkese bir kitledik ne olur ne olmaz diye. Hani hacklenirsin meklenirsin şimdi. O yüzden biz bir kitleyelim, bir kitle açalım senin şeyini. Yeni güncellemeden sonra. Belki de olur yani, bakmadım. Her şey beklenir. Şimdi bu kırdı, bunun ilk şeyi şurası. Geldi gibi gidiyor şu an. Şurayı şey edecek, gelecek. 37.463. O ama asıl kanal hedefi şey, şu sarı olan. İşte o sarıyı <laughs> çakallar, çakalları. Şu sarı ve kırmızı direnç bu, tamam mı? Burada satış vardır. O arada o satıştan şu işte kulif muhabbetine ne kadar acaba kitlettiler milleti de kitlettiler mi? Belki de otomatik kilitlediler milletin şeyini, orderlarını. Çünkü dün attın ya şeyin tweetini. Alıcı varken satıcı, satıcı varken alıcı kaçma eğilimindedir. Yani bu artıyor, tamam mı? Bunu bu kırdığını gördün artık. Mesela şurada almışsın. 36 binde almışsın. 37 olmuş ve artıyor. Satmak istemez insan. Psikolojisi odur yani olayın. Yani beklemeyi tercih eder. Çünkü 36'da almışsın. Hani ya giderse doğal olarak satmak istemez. Yani satıcı kaçar. İnsanların ilk yaptığı şey şudur genelde. Çoğunluğun. Mesela aldı 36'da, alır almaz direkt mesela 37'ye koyar satışını. Ne olur ne olur diye. İşte o cool off'la o satışı kaldırmasını engellemiş olabilirler. Çünkü 36 alırsın, 37'ye 37.5'a koyarsın satışını. Oraya gelirse de satılır. Hani ben yokken oraya gelirse oradaki mantık odur. Ama aldın, daha yarım saat önce aldın. Yarım saat sonra 36'dan 37'ye geldi. 37'deki satışı kaldırmak istersin değil mi? Gidiyor çünkü. Niye satasın ki? Çoğu kişi o order'ı kaldırır. Satıcılar kaçar yani. Alıcı da varsa eğer fiyat pumplanmaya devam eder otomatik olarak. Yani şu an şu işte kanalı kırdı. Zorla bir kanal yaptılar şu dump'la birlikte. Normalde şurada üçgen vardı. O üçgeni kıracaktı. Hop şak diye üçgeni kırıp yok biz üçgen yapmadık kanal yapıyorduk ya oldu. Şimdi o kanalı kırdılar. Orada bakalım ne var ne çıkacak acaba şimdi. Ya biz kanal da yapmıyorduk orada, başka bir şey yapıyorduk şeyine.
Bu kanalın hedefi şey zaten 38'ler falan, 39'lar. Oraya doğru gidiyor bu. Şu an için. Bugün hafta da kapanıyor. Yani haftada şey, yani bir dahaki hafta büyük ihtimal 40'ı kıracak bu da. Şu an tek sıkıntı şey, altcoin'lerle beraber mi yapacak, altcoin'leri ezmeye mi çalışacak gene BTC pair'inde. Dolarda dokunamıyor altcoin'leri zaten. Mevzu o. Yani dertleri altları BTC'de tutmak zaten. BTC pair'inde tutmak. Görüyorsunuz Ether'e ne yaptılar? Satmıyorsun. Başında durduğun sürece de iptal edip duruyorsun satış orderlarını. Yani en ufak bir pump'ta aha gidiyor diye herkes iptal ediyor. Herkes dedim yani büyük çoğunluk iptal ediyor satışlarını. Çünkü bu gitti mi gidecek abi. Yani pump başladı mı gidecek. O pump'ın sonu belki şu an başlamış olsa belki de 70 bin olacak yarım saat sonra. Ne kadar satış ordunun kalkmasıyla alakalı o. İşte biz de o yüzden cool off getirdik. Sen bunu bir dene bir bakayım. Nasılmış? <laughs> Orada bir kitle onları sen. Biz o coinleri alalım senden. Çünkü sen satmaya niyetin yok o coinleri. Onu dediler.